Arkadaşlar, bugün trenimizi gösteriyoruz, değil mi Kuzey? Şimdi bize treni tanıt. Bu arada biz geri geri gidiyoruz. İleri mi? İleri mi? İleri mi, geri mi? Ha, ileri gidiyoruz. Hadi gel. Şimdi burada odalar var. Burada şey var. Burada bir tane tren daha var. Burada bir tane tuvalet var, değil mi Kuzey? Burada da şey var. Yangın tüpü. Hadi gel odamıza geçelim. Odamızı gösterelim arkadaşlar. Burada uzun koridorlar var. Gel. O da burada. O da
Önce baba odasını açalım.
1, 2, 3. Aç, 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 aç. Tüm gücünü aç. Wow. Evet, o da biraz dağınık. İyi. Kapatalım. Kapatamadık. Evet. Şimdi size tüm odanın şeyleri. Oda çok ufak. Şimdi biraz burası dağınık. Labubu videoları çekiyorduk. Değil mi Kuzey? O yüzden. Burada şimdi camımız var, değil mi Kuzey? <laughs> Cam var. Gel tanıt bakalım daha neler var. Kuzey.
Kendi baba odasına
Dur bir, dur bir, dur dur.
Dur dur.
Efendi babasının odasına geliyor. Çek, çek kapıyı.
Bunu.
Evet, çek, çek. Aa, evet. Burası daha düzenli. Böyle. Babaya göstermiyoruz.
Baba dedi. Alalım baba senden nasıl?
Hadi gel odamızı gösterelim Kuzey. Yatakları göster. Koş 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 koş. Biz bu kapıyı kapatalım. Ne?
Sen oradan interneti çek.
Nerede? Şimdi Kuzey odayı gösterecek. Şimdi Kuzey gösterelim. Nereden başlayalım arkadaşlar? Şimdi burada bir tane çöp vardı. Biz aldık. Şimdi burada Kuzey musluğu aç bakalım. Burada bir tane el yıkama yeri var arkadaşlar. Böyle. Kuzey elini yıkıyor. Al havlu Kuzey. Al bakalım. Evet.
Böyle.
Evet.
Burada sabun tutalım.
Evet, sabun.
Burada da loto
Bak, burada içilmeyin işareti var.
Ne?
Priz var. Gel şimdi. Burada ise şey var. Aynanın ışığı var. Böyle aynanın ışığı. Evet Kuzey. Şimdi burayı tanıtalım. Burası en dağınık yer. Şimdi ben bu çıkartmanın uzun bir hikayesi var. Biz şimdi Bulgaristan'da yürüyorduk öyle sokaklarda. Sonra bir direğin üzerinde bu çıkartma çok ilgimi çekti. Ben de aldım. Bu kadar. Şimdi burada biraz dağınık. Burada lavabolarımız var.
Şimdi burada da Evet.
Aa, buzdolabımız var. Göster. Böyle. Biraz dağınık.
Nokta.
Evet, kapa bakalım.
O
Şimdi burada masamız var arkadaşlar.
Hadi aç.
Burada yemek yiyoruz. Ay, ay Allah.
Evet.
Şimdi burada ise <laughs> yorgan yastık var.
Evet.
Böyle cam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu yatak olabiliyor.
Burada.
Bakın böyle hem böyle olabiliyor. Biraz
Anne sen orada sen.
şimdi böyle size göstereceğim.
Nasıl? Hadi.
Kuzey ve ben topluyoruz.
Anne sen orada. Sen.
Şimdi herkes kaldırdık. Bu arada tren aşırı hızlı gidiyor. Şimdi Kuzey bunları şey yapıyoruz. Şu an her an düşebiliriz.
Ay. Ay.
Şimdi çekiyoruz. Kuzey dur. Çık çık. 1, 2, 3.
Şimdi
Yatak oldu arkadaşlar.
şimdi
Şimdi biz bunu nasıl kaldıracağız? Asıl soru o. Böyle bu kadar yaptık. Kuzey bir yat. <laughs> Fotoğraf alayım. Dur Kuzey, nereye gidiyorsun?
bu merdiven.
Evet, orada merdiven var. Şimdi arkadaşlara onu da göstereceğiz. Merdiven var. Bir de arkadaşlar burada da yatak var. Belki sonraki videoda gösteririm. Zaten burada video stokluyoruz. Bayağı bir video stokluyoruz.
Şimdi tren lalak gidiyor.
Evet. Burayı akşam göstereyim. Akşamki videoda göstereceğim. Yani akşam olunca göstereyim. Şimdi biz bunu kapatamıyoruz. Bir kapatıp gelelim. Daha fazla güçlü olduğumuz için. Kaldırdık. Oh. Yoruldum. Şimdi burada bir şey var mı? Burada Lidl poşeti var.
Evet.
Lidl poşeti. Evet, bu kadar arkadaşlar. Biz sanırım mahsur kaldık. Kuzey, mahsur mu kaldık?
Hadi.
Evet. Evet, bu kadardı.
Hadi.
Tren çok küçük. Bir de annemlerin babaların odası var.
Tren
Benim ve annemin babası var.
Dur bakayım
Oraya gitme, <laughs> oraya gitme.
matı.
Görüşürüz.
Ay.
Gel videoyu bitirelim.
Neden onu söylüyorum? Hadi.
Gel gel böyle çık. Sen odanda dur.
Asansör bir tren bir dedi orada.
De ki. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Sonra <laughs> siz hemen hemen bundan sonra video izlemezsiniz belki de. Biz buradan hemen bu videoyu bitirdiğimiz zaman fullüyoruz videoyu. Diğer videoyu fullüyoruz değil mi Kuzey?
Hı?
Çünkü video stokluyoruz. Video stoklamak aşırı iyi bir şey. Yani diyelim hasta olduğumuz bir gün şey yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada iki cam açılabiliyor. Aha lan açtım. Yanlışlıkla açtım.
Neyse. Evet, videomuz buraya kadardı. Kuzey bay bay de.
Bye bye.
Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bundan sonraki videolarda neler gelebilir Kuzey?
Biliyorum.
Mesela Hot Wheels'larını gösterebilirsin. Hot Wheels açılımı. Labubu açılımı. Öyle. Bizim kanalımız öyle. Yemek. Öyle yani. Her türlü <laughs> videolar var. Yani o zaman hoşçakalın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.